Futbolun hikayesi binlerce yıl önce Antik Çin'de başladı. Askerler ayaklarıyla bir topu hedefe göndermeye çalışıyordu. Adı Cuju. Yunanlar için bu oyun güç ve çeviklik demekti. Top artık sadece bir araçtı. Ama tutku büyüyordu. Roma'da futbol askerlerin dayanıklılık sınavıydı. Orta Çağ İngiltere'sinde futbol sokaklara taştı. Yüzlerce insan, tek bir top. Oyun kontrolden çıktı. Krallar futbolu yasakladı ama tutkuyu durduramadılar. 1863'te bir karar her şeyi değiştirdi. Kurallar yazıldı. Modern futbol doğdu. Artık sahalar vardı, takımlar vardı ve gerçek bir oyun. Futbol gemilerle dünyaya yayıldı. Brezilya sokaklarında, Avrupa statlarında, kalplerde. 1930'da futbol sahneye çıktı. İlk Dünya Kupası oynandı, artık bu bir spordu. Bugün futbol milyarları birleştiriyor. Bir gol, bir çığlık, bir hayal. Bir top hala yuvarlanıyor. Ama artık sadece sahada değil, kalplerimizde.